Eee, ama çok, ııı, güzel bir hikâyesi olan, emm, iki kişilik bir oyun. Ben hikâyeyi, eee, sondan başa anlatıyorum. Kaan baştan sona bir beş yıllık bir aşkı anlatıyor. Çok güzel aslında.
Hmm.
Müzikal demişken hani şarkı da söylüyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Tabii, t ya, ful şarkı zaten ve çocuklar, eee, üç dört aylıklardı ben bu oyunun
Full şarkı.
Hmm.
provalarına başladığımda. Eee, bun beni düşündükleri için provayı bizim evimizin yakınında bir yerde yapmışlardı. Ben bir gidiyordum, işte, besliyordum çocukları, sonra iki üç saat provaya gidiyordum, sonra tekrardan çocukları beslemeye gidiyordum.
Aynen, bayağı fedakarlıklarını hep arada hem süt sağmaya hem beslemeye böyle koşturma koşturma. Ve sağ olsunlar ona da izin verdiler.
Evet, onlar da çok, evet, destek oldular o anlamda, anlayışlı davrandılar.
Ya onlar çok anlayışlardı. Bu arada Pelin aslında müzikal mezunu.
Evet, teşekkür ederim.
Aynen.
Son zamanlarda hani oyuncuların birçoğu böyle müzikale falan yöneliyor. Bu neden hani o teklif gelmediği için mi, dizi ya da başka bir proje gelmediği için mi, yoksa daha rahat ettikleri için mi?
Ay
Ha Pelin hep zaten bundan önceki senelerde de müzikal oynamıştı yani bu dönem diye değil illa yani ama şansa böyle ve senin adına <laughs> cevap veriyorum bu arada. <laughs> Kendim gibi ama ama gerçekten hani son dönemlerde böyle haberlerde de çok okuyorum. Hani herkes müzikal yapıyor işte bu bir hani şey mi oldu, trend mi oldu? O yüzden Pelin hep müzikal yapıyordu. Hep de yapmak istiyordu. Ee, sevdiği bir iş olduğu zaman da yer alıyor.
Evet, o onun dışında da evet, bu aralar çok fazla müzikal, eee, oyunculuğu var ön planda.
Evet.
Eee, ama sesine güvenen arkadaşlarım, mesela Serenay Sarı Sarıkaya'nın gerçekten sesini çok beğeniyorum ve çok da güzel bir performans sergiliyor. Eee, hep böyle yetenekli arkadaşlarımın bu alanlarda da bir şeyler yapmaları çok güzel bir şey.
Aynen, keyifli.
Aynen. Destekliyorum yani.
Teşekkür ederiz. Daha fazla tutmayalım.
Eee, arkadaşlarımızı
<laughs>
Arkadaşlarınızla bekliyorum.
bekletmeyelim.
<laughs>
Evet.
<chuckles>